Mikrofonsuz söyleyeyim benim.
Ya sesine, sesine güveniyor adam ya.
Sesimi sanıyorum. Sesimi sanıyorum yeterlidir.
Şöyle ortaya alalım.
Yok, hiç şey gerek yok.
Ya da sevgili bir şey önüne gelene söylüyor.
Hı?
Karışmadan kaldı.
Kapat gözlerini, kimse görmesin. Bak yeşil yeşil, kapat gözlerini, kimse görmesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil, gözlerin kimseye ümit vermesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil, gözlerin kimseye ümit vermesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Ray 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 ray. Seni öyle sevdim ölürcesine, Tanrı'nın yazdığı şiircesine. Seni öyle sevdim ölürcesine, Tanrı'nın yazdığı şiircesine. İçimden Yalnız benim için bak yeşil yeşil, içimden geçeni bilircesine. Oktav istiyoruz, oktav. Yalnız benim için bak yeşil yeşil.
Evet, e, sırada hanımefendi var. Mikrofon istiyor musun? Bak mikro, mikrofon orada.
Ya şeyle uyamıyorum ki.
Bu güzel Urla akşamından hepinize merhaba. Hepimizin içi sevgiyle, aşkla dolsun. Böyle güzel aşklar, mutluluklar yaşansın dünyada. Ben size e, bir tablomun hikayesini ve o tablom için yazdığım şiiri okuyacağım. Büyük bir tuval aldım. Martıların resmini yapmak istiyorum. Martıların hareketlerini izlemek için sahilde dolaşıyorum. Gelin kayıya doğru yürüyorum. Bir baktım martılar on on beş tane önümde dans ettiler. Tamam dedim, buldum. Martıların dansı. O büyük tuvale martıları elimden geldiğince gayet güzel işlemeye çalıştım. Martıların dansı tuvale doğdu. E, tuvalle beraber bir de şiir yazdım martıların dansına. Martıların dansı vals, kanat çırpışları raks, çığlıkları caz, çırpınışları aşk.
Evet, sıra Ercan Bey'de. Duyuyor musunuz? Ee, arkadaşlar, oradan var mı oradan kimse? Sizin masada var mı? Yok. O zaman e,
E, arkadan var.
ha, soruyorum ama cevap vermiyorsunuz.
Bak burada sırada.
Tamam, Ali Bey'e vereceğim birazdan.
Evet, ben alabilir miyim?
Arkadaşlar lütfen sesli olalım.
Evet, Rabia Hanım bu akşamın yıldızı bence, en şanslısı o. Rabia Hanım'ı yeni tanıdım, tanıdığıma da çok mutlu oldum. Şiirlerini de yeni tanıdım. Ee, özellikle benim sesimden bir şiir okumamı istedi. Ee, ve kendi seç, yani ben seçeyim istedi. Ben de en çok sevdiğim şiirini okumak istiyorum. Ee, öncelikle çok kısa bir şey, şiiri var. Onu da çok sevdim, çok anlamlı geldi bana. Onu öncelikle okuyacağım. Daha sonra diğer şiiri. Sen uzun kadife kanatlı şahinim. Uçarken seninle yarışmak değil hasretim. Ben yükselirken kanatlarına takılan serçenim. Bu en kısa ve en güzel, en özlü şiirdi bence.
Duyguların Balı şiiri, o da çok anlamlı geldi bana. Duyguların balını toplu, topladığımı söylemiş miydim sana daha önce? Ben yaşarken duyguların balını topluyorum. Tıpkı çalışkan bir bal arısı gibi. Sabahları erkenden uyanıyorum. Öten bir kuş varsa gün doğmadan bahçemde o ötüşün neşesinden alıyorum. Sonra yürüyüşe çıkıyorum. Sahilde beni görünce sevinen bir köpek var mesela. Onun samimi insanca bakışlarından alıyorum. Tebessümle yürüyen bir kadının ışıltılı cildinden. Doğarken güneşin şeftali pembesinden. El ele yürüyen aşıklardan, sevdiğini yıllarca görmeyen, anlatırken onu gözleri dolan sevdalılardan, seven ancak bir türlü kavuşamayanlardan. En verimli bal aşk ve sevgide, çocukların karşılıksız sevgisinde. Bal bir ormanın en sık yerinde. Duyguların balı bazen kesilen ağaçların budak budak dökülen yaşlarında. Toprağın kokusu denizin sesinde. Duyguların balı lacivert gecelerde, dolunayda, hilalde. Binlerce duygunun balında ben hepsinden alıyorum. Yaşamın balını topluyorum. O balı bir süre bekletiyorum içimde. Sonra kendiliğinden süzülüyor şiirin peteklerine. Yüzlerce duygunun balı en fazla aşka akıyor. O bal şiir oluyor.
Arkadaşlar, şimdi de Ali Yanar'ı, Sayın Ali Yanar'ı buraya çağırıyoruz. Evet. Var da. Şimdi Ali Bey, izin verirseniz bir şey söylemek istiyorum. Şiir dinletimizin ilk birinci dinletide olduğu gibi hepsinde yanımızda oldu, bizi destekledi, bize destek verdi. E şimdi kendisi Ümit Yaşar Oğuzcan'ın Ayten adlı şiirini okuyacak. Lütfen sessizce dinleyelim.
Ben bu gece emek veren bizim Atatürkçü Düşünce Derneği Urla Şiir Grubu'na ve müzisyen arkadaşımız Sayın Menderes Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ve siz değerli şiir dostlarına iyi ki varsınız. Sizlerle birlikte her şey güzel. Sevginin olduğu yerdeyiz. Ben de nacizane işte Gülten'den sonra bir de Ayten.
Milyon kere Ayten. Ben bir Ayten tutturmuşum. Oh ne iyi. Aytenli içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin, biraz Ayten sürüyorum, güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum. Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e beş var. Ya da Ayten'i beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadın övmeyin, yanımda gücenirim. Ayten'i öveceksiniz, ne âlâ oturabilirsiniz. Bir kadehte sizinle içeriz. Ayten'le iki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağmur o. Ayten'i size bırakmam. Alın, tek kat elbiseni size veririm. Cebimde bir on liram var, onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm, üşümem. Üç kere adını tekrarlarım, karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil. Aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki, dört. Elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun. Çok teşekkürler. Bu arada bu şiiri evde okuyamadım. Çünkü kayınvalidemin adı Ayten.
O masada, sizin masada başka var mı? O, ha, tamam, oradan arkadaşımıza verelim.
Ali Bey. Ali Bey. Ben oraya karıma götüreceğim. Benim Ayten.